Böbrek destek seti, yaşamımız için hayati görevler üstlenen böbreklerimizi korumak üzere Doktor Ömer Coşkun tarafından özel olarak formülize edilmiş bitkisel destek ürünümüzdür.
Kanı süzen böbrekler. Böbrek her gün litrelerce kanı temizliyor. Böbrekler bütün ömrümüz boyunca neredeyse büyük bir ırmağın debisine eşit oranda, yaptığı işe eşit oranda iş yapıyor. Peki desteklemek gerekiyor mu? Evet. Böbrek yetmezliği insanı üre, ürik asit, kreatinin gibi maddelerin yükselmesiyle perişan edebiliyor. Böbreklerimize bitkisel gıda takviyesi, böbrek destek seti diyoruz.
Böbrek destek setimizi böbrek yetmezliği, böbreklerde taşlanma, iltihap ve tüm böbrek rahatsızlıklarınızda Doktor Ömer Coşkun güvencesiyle bitkisel gıda takviyesi olarak kullanabilirsiniz.
Merhabalar efendim, hoş geldiniz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Fidan Dedeoğlu tatlım.
Nereden geliyorsunuz?
Batı kentten geliyorum.
Ne rahatsızlığınız vardı?
Böbrek rahatsızlığım var.
Böbrek rahatsızlığı sizi nasıl etkiliyor?
Böbrek rahatsızlığı sadece benim elim yüzüm şişidi. Ayaklarım şişidi, bacaklarım şişidi. İşte sadece şişkinlik verdi.
Bitkisel ürünleri ne kadardır kullanıyorsunuz?
Böbrek setini bir, bir aydır kullanıyorum. Çok çok faydasını gördüm tatlım.
Ne gibi faydalar gördünüz?
Gözlerimin şişlikleri indi, bacaklarımın şişlikleri indi, her yerin şişi indi. Elimin, elimin, ayaklarımın, bacaklarımın şişleri indi. Allah razı olsun bu Ömer Bey'den.
Böbrek destek setine sahip olabilmek için hemen arayın.